Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte slime kapaklı bir defter yapacağız. Görmüş olduğunuz üzere burada çok ama çok güzel bir slime'ım var. Gerçekten mükemmel bir slime ve bunu güzelce değerlendirip defterimize bir kapak yapacağız. Ama gerçekten çok güzel olacak. Daha önceden de kanalımda sulu kapaklı defter yapmıştım. Gerçekten o da çok güzel olmuştu. Yine bu defteri kullanmıştım ama şimdi üstündeki sulu kapağı çıkarttım ve e, bunu tekrar baştan yapacağım. Gerçekten çok güzel olacak. Hazırsanız hadi başlayalım. Malzemelerimiz tabii ki de bir slime. Bunu kendiniz yapabilirsiniz ya da hazırda alabilirsiniz. Bir tane de çıt çıtlı bir poşet. Bu arada yorumlarda hep yazıyorsunuz çıt çıtlı poşet yerine ne kullanabilirim diye. Çıt çıtlı poşet yerine normal poşetlerden de kullanabilirsiniz bu D I Y videosunu. Çünkü hani poşet çok önemli olmayacak bunda. Yani tam e, bunu zaten içine koyacağız. Poşetimizin içinde slime olacak. O yüzden her istediğiniz poşeti kullanabilirsiniz. Sınırsız. Ve renkli kağıtlara ihtiyacımız var. Ben bir tane sadece lila kullanacağım. Onu da defterimi kaplamak için. Bir tane de A dört kağıdı. Onu da iç kısmında kapladıktan sonra kapatmak için kullanacağım. Bu kadar. Hadi başlayalım. Evet, malzemelerimi kenara çektim. Şimdi ilk defterimizi kaplamakla başlayacağız. Bu arada kanalıma yeni geldiyseniz kanalımıza abone de-, değilseniz kanalımıza abone olmayı ve zil butonuna tıklamayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi yapıştırıcımızı alıyoruz. Açalım. Evet. Şimdi güzelce kapağımın üstüne bolca yapıştırıcı sürüyorum. Bu arada siz sıvı yapıştırıcılar da kullanabilirsiniz. Aynı şekilde ben kuru kullanıyorum. Hatta çift taraflı bantlarla da yapabilirsiniz. Yani onlarla da basit olur. Evet, yapıştırıcımızı sürdük ve güzelce kapladım. Zaten dışta çok kötü olmuştu defterimizin. Şimdi arka tarafına da güzelce yapıştırıcı sürüp kaplıyor, kaplıyorum. Evet arkadaşlar, defterimi kapladım güzelce. Gördüğünüz üzere iki tarafı da yepyeni oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi sıra geldi ortasına bir kalp kesmeye ve sonrasında slime'ımızı yerleştirmeye. Ben, e, kalp çizip kesmek yerine birazcık kapağımı kıvırıp yani şu şekilde kesmeyi düşünüyorum ama siz çizerek de kesebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kalp şeklinde kestim. Dediğim gibi ortadan ikiye şöyle katladım ve kestim. Ee, siz isterseniz böyle çizip de kesebilirsiniz. Öyle zor olacağını düşündüm. O yüzden katladım böyle kapağını. O şekilde kestim. Gerçekten çok güzel oldu. Bu arada şuralara da tahta kalemle, yani ben kalın bir kalem bulamadığım için tahta kalemle yazacağım. Always happy yazacağım. Böyle buralara. Yani sadece always, buraya da happy yazacağım. Böyle güzel bir yazılar yazabilirsiniz. Şimdi buraya da slime'ımızı yapalım.
Evet arkadaşlar, en heyecanlı olduğum kısma geldik. Gerçekten çok merak ediyorum buradan sonrası yani nasıl duracak, hiç de deneme yapmadığım için e, nasıl olacağını bilmiyorum. Şimdi buraya direkt hiçbir şey yapıştırmayacağım zaten, kabı falan da. Direkt içine koyacağım slime'ı. Bu arada slime'ı göstereyim mi? <laughs> Gerçekten çok güzel. Bunu ben kendim e, ne zaman yaptım hiç bilmiyorum. Birkaç tane slime'ı birleştirdim. O yüzden renk geçişleri de var. Bakar mısınız? Bir de aşırı metalik olmuş. Böyle sanki böyle parlak bir boya kullanmışım da. Çok güzel gerçekten. Kıvam bekleyince çok güzel olmuş. Bir de böyle içinde simler de var. Bunu hangi videomda ne zaman yaptığımı hiç bilmiyorum. Çok güzel olmuş ama biraz zaten daha fazla vardı bundan da biraz ayırdım. Birkaç slime'ı birleştirerek yaptım dediğim gibi. Yani bunu tek böyle pembe halde yapmamıştım. <laughs> Mor slime vardı. Bir iki tane de pembe renk vardı. Onları birleştirdim. Ve böyle oldu. Gerçekten müthiş. Şimdi gelin içine koyalım. Umarım yeter. Bence çok fazla olmasın çünkü e, böyle çok fazla olursa bence çirkin olacağını düşünüyorum ben. Evet, bunu şimdi böyle yayıyoruz. Zaten o zamanla kendi kendine yayılır. Çıt çıtlı poşetimizi kapatıyoruz. Zaten yapıştı direkt poşete. Bu arada ben bunu bir kere de buzdolabı poşetinden denemiştim sanırım. Yani öyle de olmuştu ama böyle poşetler daha sağlam oluyor. Bakın çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar fazlalık olmasın diye şöyle kenarlarından poşetimin kalan kısımlarını şu şekilde katlayacağım. Yani amaç e, defterimin çok küçük olduğu için defterim büyük geldiği için poşette böyle katlıyorum. Evet, katladım ve şimdi bantlıyorum açılmasın diye. Zaten hani e, böyle daha sağlam olacağını düşündüm. Bir tane daha bantlayacağım. Böylece hem slime'ımıza bir şey olmayacak hem de bence gayet iyi oldu. Şimdi bunu güzelce içine yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Ben bayıldım. Şimdiden güzel oldu. Şöyle göstereyim sizlere de. Bakın. Bir dakika şöyle. Bence çok güzel oldu. Zaten slime gittikçe yayılır içinde. Şu şekilde koyuyorum. Biraz da bastıralım slime'ımıza. Evet. Evet arkadaşlar, şuradan ve buradan bantladım. Şu kenar kısımlarını bantlıyorum ki e, slime'ımız sabit kalsın. Siz yapıştırabilirsiniz. Ben bantladım ve tabii ki de sağlam oldu. Bu arada kapağımız da çok e, ağır olmadı.
Şimdi bununla da güzelce zaten yarım boyunda buradan böyle yapıştıracağım. Evet, güzelce yapıştırıcı sürüyorum. Defterimin her yerine, yani burası hariç. Ve bu yarım kestiğim, yani bunun boyunda kestiğim kağıdı da yapıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ta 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 tam gerçekten mükemmel oldu. Şöyle kenardan da göstereyim, arkasına döndüreyim. Çok güzel bir defter oldu. Sanki böyle hazır satılıyormuş gibi oldu. Hatta yumuşacık. Gerçekten böyle okula götürüp doya doya oynayabilirsiniz. Hocalarınız da kızmaz. Yani slime getirdiğinizi bile anlamazlar <laughs> zaten. Gerçekten çok güzel. İçinde bu arada böyle kapattım. Siz isterseniz kapatmayabilirsiniz. Hani slime'ınızı çıkarıp da falan oynayabilirsiniz. Ama ben kapattım yani kötü durmasın diye. Gerçekten çok güzel oldu. Hem yani defterim çok ağır olmadı ama gerçekten çok güzel oldu. Böyle şöyle kenarlardan sıkıyorum. Ee, böyle iyice artıyor burada. Gidiyor parmak izlerim. Gerçekten çok güzel oldu ama ben çok beğendim. Şimdi son bir aşama kaldı. Buraya yazı yazıp geliyorum ve videomuzun sonuna da geldik. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere yazımızı da yazdım. Şöyle güzelce always happy yazdık. Biraz da noktalar ekledim. Gerçekten çok güzel oldu ama süslemem bitmedi daha. Şöyle ev alanda minik minik kalpler kestim. Şimdi bunları da yapıştıralım birlikte. Ben süslü seviyorum. Her şeyin böyle süslüsünü <laughs> seviyorum. Şöyle güzelce kenara yapıştırıyorum. Yani birazcık şirinlik katsın istiyorum. Sade geldi biraz gözüme. Evet. Buraya kalbimiz. Bir tane de şu köşesine yapıştıracağım. Yani bunu nereye yapıştıracağım konusunda biraz kararsız kaldım. Ama şu köşesine yapıştıracağım. Ve bitti arkadaşlar. Kalpleri de yapıştırdım. Gerçekten mükemmel oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, zil butonuna tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay. Bu arada defterimizle oynamayı unuttum. <laughs> Şöyle bastıralım. Gerçekten çok ama çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Hatta bayıldım. Şimdiye kadar yaptığım defterlerin en güzeli oldu. Umarım siz de denersiniz. Yorumları da bekliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.